Bu gelen kimdir İlbay?
Önü aydınlık, ardı karanlık. Esenbike.
Ben ki Ulu Olcay Tuhan'ın kızıyım.
Uludan gölge, bu hatun güneş. Yaklaşanı yakar. Kimlerse çok daha çetin olacak.
Ben sana siper olurum. Sen de bana yoldaş. Seninle her türlü savaşa girerim.
Bana hem vergi verecek hem de kızını.
Moğollar babamdan beni istemişler.
Seni almaları için benim cesedimi çiğnemeleri lazım.
Çadırlarını, obalarını başlarına yıkın.
Bu topraklara huzuru da savaşı da gayrı ben getiririm.
Esenbike.
Hele bir dur bakalım. Ne yapacaksın? Bize boyun mu eğdireceksin? Varsa gücünüz gösterin.